yirmi beşinci kare, bilinçaltı mesaj göndermek için kullanılan bir tekniktir. Sinema filmleri yirmi dört kareden oluşmaktadır. Gözlerimiz, bir saniyede yirmi dört kareyi algılayabilirken, yirmi beşinci kareye yerleştirilen görüntüyü algılayamaz. Ancak bilinçaltı, bu görüntüyü depolar. Böylelikle istenilen mesaj, hedef kişi ya da kitleye iletilmiş olur. Farklı yayın sistemlerinde kare sayıları ya da teknik olarak işlem farklılıkları olsa da, gözün algılayabileceği görüntü karelerinin üzerinde kare yerleştirme tekniği ile kurulan bu sistem genel olarak yirmi beşinci kare tekniği olarak adlandırılmaktadır. yirmi beşinci kare ya da başka uygulamalar, hipnotik esaslara göre düzenlenmiş ve kişilere mesajı en etkili şekilde vermeyi amaçlayan gizli ya da açık hipnotik iletişim unsurlarıdır. Bilinçaltının en önemli özelliği bilinçli zihnimizi etkilemesidir. Bilinçaltımıza ne ekersek o yeşeriyor. Bunu negatif anlamda da pozitif anlamda da kullanabiliriz. yirmi beşinci kare gibi çeşitli yöntemler kullanılarak bilinçaltına etki eden bilinçaltı mesajlarla insan beynine etki edilerek, insan davranışlarının ve algıların yönlendirilmesi hedefleniyor. Çoğu zaman maddi çıkarlar doğrultusunda reklam ve pazarlama sektöründe kullanılan bu tekniğe gizli örgütler tarafından da başvuruluyor. yirmi beşinci kare tekniği subliminal, eşikaltı, reklamcılıkta kullanılan en yaygın yöntemlerden biridir. Bu yöntemle tüketiciler izledikleri filmlerde bu subliminal, eşikaltı reklama maruz kalırlar. Bir insanın gördüğü anlık görüntü, altı yüz elli beş satır ve frame, çerçeve denilen yirmi dört küçücük kareden oluşur. Sinema bandında saat, dakika, saniye olarak bir diziliş vardır. Saniyeden sonra kare gelir ve bir saniye yirmi dört karedir. Her yirmi dört kare ise bir ekran büyüklüğündeki kareyi oluşturur. Her üç yüz yirmi yedi, beş satırda bir de kontrol track denilen aralık vardır. O aralıktaki görüntüler kesilip, aralarına başka görüntüler atılarak yirmi beşinci kare oluşturulur ve bu son kare olan yirmi beşinci kare anlıktır. Yani görüntü saniyede bir, yirmi dört olacakken, bu biri yirmi beşe çıkar. Kareler yirmi beş olunca ani bir görüntü gelir ve anında kaybolur. Göz bunu algılar ve eşik altına aktarır ama kişi görüntünün o anda farkında bile olmaz. Artık o kareye yerleştirilecek bilgi, kişinin inisiyatifine kalıyor. Nasıl bir mesaj verirseniz o direkt bilinçaltına gidiyor. Bu durumda yirmi beşinci kareye istediğiniz yazıyı, şekli, faydalı ya da zararlı her şeyi yerleştirebilirsiniz. Örneğin çizgi filmlerde zina, fuhşiyat, ahlaksızlığı, gayrimeşru ilişkileri, açıklığı anımsatan anımsatan sembol niteliğindeki görüntüler gizli olarak çocuklarımızın bilinçaltına gönderiliyor.
O sembolü görüldüğü zaman bilinçaltında bulunan o sembol ile ilgili bütün bilgiler çağrılıyor. Bir nesneye bakıldığında görülen, zemin üzerindeki nesnenin bütünlüğüdür. Dikkatin yoğunlaştığı nesne, şekil. Diğer yüzey ise şekildir. Yani dikkatin yoğunlaştığı noktaya göre şekil ve zemin değişebilir. Dikkatin beyaz ya da siyah renge yoğunlaşmasına göre değişiklik gösterir. Bir örnek, bin dokuz yüz elli yedi yılında gösterilen Piknik filminin içine gözle fark edilmeyen ancak bilinçaltına kazınan "Aç mısın? Öyleyse patlamış mısır ye" cümlesi yerleştirilmiş, gösterim süresince patlamış mısır satışları yüzde elli sekiz oranında artmıştır. Ancak bu teknik, genelde şiddet ve cinsellik içermektedir. Diğer bir örnek de Fight Club filmiyle ilgili. Fight Club filminde yirmi altı tane yirmi beşinci kare var. Ağır çekime alıp izlerseniz bu kareleri yakalayabilirsiniz. Bu filmin yönetmeni, müziklerini yapan kişi eşcinsel ve yirmi beşinci karelere de eşcinsellikle ilgili mesajlar yerleştirilmiş. Bu mesajları aldığınızda eşcinsellik size normal bir olaymış gibi geliyor. Bu bağlamda bireyleri ve toplumu olumsuz olarak etkilemeye yönelik bilinçaltı mesajları önlemek ve toplumu korumak için bazı ülkelerde yapılan yasal düzenlemeler vardır. Örneğin, Amerikan Federal İletişim Komisyonu Kanunnamesi bilinçaltı içerikleri yasaklar. Bu komisyon, kurallara uymayan televizyon ve radyo yayıncılarının lisansını ihlalden dolayı iptal edebilir. Rusya'da ise yirmi beşinci kare tekniğini otomatik olarak yakalayan bir sistem bulunmaktadır. Türkiye'de de üç bin dokuz yüz seksen dört sayılı Radyo ve Televizyon Kanunu'na göre bilinçaltına gizli mesaj vermek yasak. Her ne kadar dünyada ve Türkiye'de yasaklanmış olsa da bu sadece kağıt üzerinde kalmış durumda, bunlar kalsın aklınızda.